Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mart ayından bu yana Covid-19'la mücadele veriyoruz. Hastalığın arttığı, pik yaptığı bir dönemdeyiz arkadaşlar. Artık sadece uzağımızdan değil, ne yazık ki yakınlarımızdan da pozitif haberleri gelmeye başladı. Okullar şu anda tamamen kapalı durumda. Online eğitimin de öneminin de artmasıyla bizler de bunun bilincinde olarak zaten sezon başından beri videolarımızı düzenli bir şekilde sizler için kanallarımıza yüklüyoruz. Sizler de izliyorsunuz, çalışıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu süreç yıl sonuna kadar bu şekilde devam edecek ve bizler sizleri bu noktada hiç yalnız bırakmayacağız. Yıl sonuna kadar düzenli bir şekilde videolarımız gelmeye devam edecek. Bu süreçte bütün müfredat, Milli Eğitim müfredatına uygun olarak bütün videolarımızı sizlerle paylaşacağız. Sadece bu dönemde videolarımızı çeken bir hocamızın, videolarımıza dahil olan bir hocamızın Covid-19 pozitif çıkması dolayısıyla bir süre bazı aksaklıklar meydana gelebilir. Çünkü temasta olabileceği riskini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden şu an bazı arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz test sürecindeler. Testlerin sonuçlarına göre video çekimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadece bu süreçte herkesin sağlığından, sıhhatinden emin olana kadar bazı önlemler almak durumundayız. Bazı videolarımızda tek çekim yapabiliriz önlem amaçlı. Biliyorsunuz bütün videolarımızı iki hoca beraber yapıyoruz. Sadece bu süreçte bazı videolarımız tek hoca çekim yapabilir. Sizlerin anlayışınıza sığınıyoruz bu noktada arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki bu 2 hafta boyunca da bazı aksaklıklar meydana gelebilir. Ancak bunların telafisini çok hızlı bir şekilde 1-2 hafta sonra yapacağız zaten. Zaten bu bütün dersleri kapsayan, bütün videolarımızı kapsayan bir durum değil. Ufak tefek arada bazı aksaklıklar meydana gelebilir. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmak için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Lütfen sizler de kendinize çok dikkat edin. Salgın arttığı bu süreçte çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evlerimizden çıkmamaya gayret edelim. Maske, mesafe, hijyene dikkat edelim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.